Merhaba arkadaşlar, ben İlker Çiçek, yeni bir Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda 10. gün içerisinde vermiş olduğumuz örnek uygulamanın ne şekilde çözüldüğünü görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve bu örneğin ne şekilde çözüldüğünü görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik ve buradan New Project'e tıklayıp yeni bir proje başlatalım. Ve çıkan ekran üzerinden Console Application projesini seçip buradan yeni bir isim verelim. Ve diyorum ki arkadaşlar, buradaki projemin ismi gün 10 ödev olarak değerlendirilen bir isme sahip olsun. Ve daha sonrasında OK butonuna tıklıyorum ve benim için bu şekilde bir proje başlatıldı. Ve Solution Name'e baktığımız zaman gün 10 ödev olarak değerlendirilen bir isme sahip olduğunu görüyoruz. Ve bunun içerisinde bir tane proje var ve bu projemiz de bizim için Console Application projesi. Ve buradaki değerlerimizi kaydedelim ve daha sonrasında da içerisine yeni bir Class Library projesi ekleyelim. Ve bu sayede iki tane projemizi de eklemiş olalım. Ve bunun için arkadaşlar Solution üzerine ters tıklıyorum. Daha sonrasında Add ve daha sonrasında da New Project değerini tıklıyorum. Ve bu çıkan ekran üzerinden Class Library değerini seçip yeni bir Class Library projesi başlatacağım. Yani dışarıya DLL dosyası çıkaran bir proje. Ve bunun ismi de arkadaşlar KDV hesaplı olarak değerlendirilen bir proje olsun. Ve OK butonuna tıklamamın akabinde Solution Name'in içerisinde toplam iki tane proje ekli oldu. Ve baktığımız zaman toplam iki tane projenin olduğunu Solution'ın içerisinde de görebiliriz. Ve buradan arkadaşlar KDV hesaplı adı altında bulunan Class Library'nin içerisinde Class 1 CS olarak değerlendirilen bir tane CS dosyası var. Ve diyorum ki git ve bunun ismini değiştir. Ve ismi de KDV olaraktan değerlendirilsin. Ve daha sonrasında Enter'a basmamın akabinde benden tüm Class 1 değerlerinin KDV olaraktan değiştirilmesini söylüyor. Ve evet butonuna tıklayarak tüm Class 1 yazılarının KDV olarak değiştirilmesini söylüyorum. Ve zaman kaybetmeden buradan arkadaşlar dinamik bir kod ile KDV hesaplama işlemi yapalım. Ve daha sonrasında veri tabanımızı oluşturup buradan sorguların ne şekilde yapıldığını görmeye çalışalım. Diyorum ki arkadaşlar git ve benim için public erişim belirtecine sahip olan geriye decimal bir değer döndüren bir metot hazırla. Ve bu metodumuzun ismi de KDV hesaplama işlemi olsun. Ve daha sonrasında diyorum ki içerisinde decimal değerliğe sahip olan bir değer alsın ve bu da bizim için satış tutarı olaraktan ifade edilsin. Ve buradaki KDV hesaplama işlemini de buradaki süslü parantezlerin arasında yapacağım.
Ve diyorum ki benim için bir decimal değişken tanımla ve buradaki değerim KDV olsun. Daha sonrasında diyorum ki git ve içerisine hesaplanan değeri aktar. Aktaracağın değer benim için dışarıdan girilen satış tutarı çarpı 0.18 değeri. Yani arkadaşlar 0.18 ile çarpmak bir sayının %18'ini bulmak ile eşittir. Ancak burada bir işaret ile hatanın verildiğini görebiliriz. Çünkü 0.18 değeri double bir değerdir ve benim dışarıdan aldığım değer de decimal bir değerdir. Ve bundan dolayı da arkadaşlar çarpma işleminin yapılamadığını buradan söylüyor. Ve diyorum ki buradaki 0.18 değeri bir decimal değer olduğunu anlaman için git ve bunun sonuna m harfini koy. Ve daha sonrasında diyorum ki bu hesaplanan değeri git ve KDV'nin içerisinden al ve geriye dönder. Ve bu şekilde yazdığınız takdirde KDV hesaplama işleminin başarılı bir şekilde buradan gönderildiğini söyleyebiliriz. Ve istediğiniz takdirde buradan bir decimal değişken tanımlamayıp arkadaşlar direkt olarak buradaki satış değerlerini de yazabilirsiniz. Yani buradaki değerimizi yapıştıralım. Yani sadece buradaki kod ile de buradaki kodun birebir aynısını gönderebilirsiniz. Yani bu isteğinize kalmış bir durumdur. Ve bu şekilde bir değer yazıp arkadaşlar daha sonrasında bunu rebuild edelim ve derleme sonucunda DLL dosyasını çıkartalım. Yani bizim için arkadaşlar şu anda KDV hesaplama işlemleri tamamlandı. Sıra geldi gün 10 içerisinde bulunan bir tane MDF dosyası oluşturmaya. Bunun için gün 10 ödev olarak değerlendirilen projeme ters tıklıyorum. Daha sonrasında Add ve daha sonrasında da New Item değerini tıklıyorum. Ve buradan çıkan ekran üzerinden arkadaşlar bir tane Service Based Database dosyası seçiyorum. Ve buradaki veri tabanımın ismi de gün 10 olaraktan değerlendirilsin. Ve buradaki veri tabanımda Microsoft Database File olaraktan bir uzantıya sahip olsun. Ve Add butonuna tıklamamın akabinde benim için veri tabanı oluşturulacak ve benim için bir konfigürasyon dosyası açılacaktır. Ve istediğiniz takdirde bu konfigürasyon dosyasını daha sonrasında da görebilirsiniz. Ancak şu an için görelim ve daha sonrasında da tekrar bir güncelleme işlemiyle tekrar derleyelim. Ve buradan arkadaşlar Entity Data Model değerini seçiyorum. Çünkü burada bazı LINQ sorguları yapacağım ve bu LINQ sorgularını yapar iken de EDMX dosyalarından yararlanacağım. Ve bundan dolayı buradaki değerimizi seçelim ve daha sonrasında Next butonuna tıklayalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar bizim için buradaki bir modelin ne şekilde olduğunu seçmemizi istiyor. İstediğiniz takdirde bir Generate from Database değerini seçebilir. İstediğiniz takdirde de Empty Model değerini tıklayabilirsiniz. Ve buradaki boş değeri tıklamamızın akabinde boş bir model oluşturulacaktır. Ancak biz direkt olaraktan Generate from Database değerini tıklıyoruz. Ve daha sonrasında Next butonuna tıklamamızın akabinde görmüş olduğunuz gibi veri tabanı bağlantısı sağlandı ve buna ait olan Entity Connection String değeri de yazıldı. Ve buradaki app config ismi de gün 10 entities olaraktan değerlendirildi. Ve daha sonrasında Next butonuna tıklıyorum ve benim için veri tabanının içerisinde bulunan store prosedürler ve bazı tablolar getirilecektir. Ve bunun içerisinde herhangi bir store prosedür olmadığından veya herhangi bir tablo ekli olmadığından dolayı boş bir ekranın geldiğini söyleyebiliriz.
Ve bundan dolayı değerimizi seçelim ve daha sonrasında Finish butonuna tıklayalım. Ve bu sayede boş bir modelin oluşturulduğunu buradan söyleyebiliriz. Ve Finish butonuna tıklamamın akabinde config dosyalar getirilecek ve daha sonrasında da Entity Data Model değerinin buradan çağrılacağını söyleyebiliriz. Ve ekleme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşti ve görmüş olduğunuz gibi model 1 EDMX dosyası çağrıldı. Ve daha sonrasında da içerisinde gerekli olan referanslar alındı ve artık kullanıma hazır olduğunu buradan söyleyebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, buradaki modelimizin içerisinin boş olduğunu görmekteyiz. Ve buradaki değerlerimizi kapatalım ve buradaki veri tabanımızın içerisine bazı tablolar girelim. Ve bunun için gün10.mdf dosyasına çift tıklıyorum ve benim için Database Explorer tarafı açıldı. Ve buradan Tables'a girdiğim takdirde boş olduğunu buradan görebiliriz. Daha sonrasında Tables'a ters tıklıyorum ve daha sonrasında da Add New Table değerini tıklıyorum. Ve bu sayede yeni bir tablo oluşturacağım. Ve buradan arkadaşlar yeni bir tablo oluşturmam için bir tane ekran açıldı. Ve buradan column name olarak direkt olarak diyorum ki git ve bir tane satış ID değeri çağır. Ve buradaki veri tipimde integer olmasını buradan söyle. Ve daha sonrasında diyorum ki buradaki satış ID değerim hem primary key'e sahip olsun hem de identity özelliği de açık olsun. Daha sonrasında işlemlerime devam edebilirim. Ve diyorum ki git ve benim için satış tutarı olarak değerlendirilen bir tane sütun değeri tanımla. Ve bunun da içerisinde small money adı altında bulunan bir tane değişken değerine sahip et. Ve boş olmamasını sağla. Daha sonrasında diyorum ki satış tarihi olsun ve bunun da small date time olarak değerlendirilmesini söyle ve bu da boş olmasın. Ve en son olarak da diyorum ki satış KDV olarak değerlendirilen bir tane değer daha tanımla. Ve bu da içerisine bir small money tipinde bir değer alsın. Small money olarak değerlendirilen bir veri tipi alsın. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve kaydet. Kaydetmen gereken değer buradaki tablo ve buradaki tablomuzun ismi de satışlar olaraktan değerlendirilsin. Ve OK butonuna tıklamamın akabinde verilerin eklendiğini ve bu şekilde bir tablonun oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Sıra geldi buradaki Entity Data Model değerini güncellemeye. Ve bunun içerisine açıyorum arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir değer yok. Daha sonrasında ters tıklıyorum ve buradan Update Model from Database değerini tıklıyorum. Yani database'in içerisinde gerçekleşen değişiklikleri gel ve benim için EDMX dosyasına yansıt.
Ve buradan arkadaşlar bir table değerinin geldiğini buradan tekrar görebiliriz. Ve buradan tables'ı seçip arkadaşlar daha sonrasında yine aynı şekilde finish butonuna tıklıyorum. Ve bu sayede satışlar tablosunun birebir aynı özellikleri buradan bir class ve property yapısıyla oluşturulacak. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bunun başarılı bir şekilde oluşturulduğunu ve bizim kullanımımıza sunulduğunu görebiliriz. Ve buradaki property'lerin birebir aynı şekilde buradan getirildiğini görebiliriz. Sıra geldi arkadaşlar buradaki verileri kullanmaya. Ve buradaki değerimizin ismi de arkadaşlar Gün 10 Entities olaraktan değerlendiriliyor. Ve buradaki değerimizi de kapatalım ve değişiklikleri de yine aynı şekilde kaydedelim. Ve sıra geldi arkadaşlar buradaki değerlerimizi kullanmaya. Diyorum ki git ve benim için console write line ile ekrana bir değer yazdır. Yani de ki git ve satış değerlerinin başladığını söyle. Satış değerleri başlıyor olaraktan bir mesaj verelim. Ve diyoruz ki arkadaşlar git ve buradan satış tarihi olarak değerlendirilen bir tane değer gir. Ve daha sonrasında da diyelim ki bu girilen değeri git ve alt satırdan oku. Ve okuyacağı değer arkadaşlar bir string olduğundan dolayı bir değer tanımlıyorum. Ve diyorum ki buradan okunan tarih değeri de ve daha sonrasında console.readline adı altında bulunan buradaki metot sayesinde buradaki değeri oku. Ve daha sonrasında diyorum ki buradaki değeri okudun ancak benim elime bir tane tarih değeri lazım. Ve bundan dolayı diyorum ki bir datetime tanımla ve bu da benim için arkadaşlar tarih olaraktan değerlendirilsin. Ve bunun içerisine bir değer vermiyorum. Daha sonrasında bir if bloğunda bunu kontrol edeceğim. Ve diyorum ki arkadaşlar git ve benim için datetime'ın içerisinden tryParse adı altında bulunan metodu kullan. Ve diyorum ki arkadaşlar bunun içerisine vermen gereken değer bir string değer ve bundan dolayı da diyorum ki okunan tarih değerinin içerisine ver. Ve daha sonrasında benden bir tane tarih değeri istiyor ve bu tarih değerine benim vermiş olduğum değeri aktaracak. Ve bundan dolayı da out keyword'ünü koyuyorum ve daha sonrasında da buradan tanımlamış olduğum tarih adı altında bulunan datetime değerini gönderiyorum. Ve bu sayede arkadaşlar eğer ki tarih değeri düzgün girilmiş ise benim için bu veri girilecektir. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve buradaki değeri aktar. Yani benim için buradan başarılı bir şekilde işlem yap. Ve buradaki değer eğer ki false cevap verir ise benim için buradaki değerin hatalı olduğunu söyle. Ve bundan dolayı diyelim ki tarih değeri hatalı olaraktan bir hata uyarısı ver. Ve buradaki değerin false cevap vermesi için buradan bir ünlem işareti koyuyorum. Yani düzgün girilmemiş ise buradaki değer çalışacak. Ve bu değer çalışır çalışmaz da git ve bu metodun dışarısına çık. Eğer ki buradan arkadaşlar return keyword'ünü koymaz isem alt satıra geçecek ve devam edecektir. Ve benim burada bir kontrol yapmamın bir anlamı kalmayacaktır. Ve daha sonrasında diyorum ki console write line ile bir boşluk bırak ve daha sonrasında içerisine bir de satış tarihi iste.
Ve daha sonrasında da içerisine bir satış tutarı iste. Ve buradan diyorum ki git ve bunun içerisine satış tutarı giriniz adı altında bulunan bir mesaj ver. Ve daha sonrasında buradan yine bir string değer tanımlıyorum. Ve buradan diyelim ki okunan tutar adı altında bulunan bir tane değişken tanımlayalım. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve console readline adı altında bulunan metot ile bunu oku. Ve yine bir if ile bunu kontrol edelim. Ve diyorum ki bu defa çevirmen gereken değer decimal ve bundan dolayı decimal nokta buradan try parse adı altında bulunan metodu çağır. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar, benim çevirmeni istediğim string değer okunan tutar olarak değerlendirilen buradaki string değer. Ve dışarıya vermen gereken değer ise buradan tanımlamış olduğum bir decimal değişken. Ve buraya diyelim ki git ve bir decimal değişken tanımla. Buradan decimal diyorum. Ve diyelim ki buradan da tutar değeri olsun. Ve bunun içerisine bir de 0 değeri aktaralım. Ve decimal olduğu için 0m değerini yazıyorum. Ve buradan aktarman gereken değer buradaki tutar değişkeni. Ve daha sonrasında console writeLine ile diyelim ki tutar değeri hatalı olarak değerlendirilen bir uyarı verelim. Ancak buradaki değerin tersi ise ve daha sonrasında yine aynı şekilde bir return keyword'ü koyuyorum. Ve bu sayede arkadaşlar değerlerim hataya meal vermemek için çıkacaktır. Ve daha sonrasında buradan kontrol işlemleri yapmamın akabinde sıra geldi KDV değerini hesaplamaya. Bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için bir KDV değeri hesapla. Ve bu hesaplamayı yapabilmem için buradaki class'ın içerisine ulaşmam gerekir. Ve diyorum ki git ve benim için KDV olarak değerlendirilen yeni bir KDV değeri üret. Ve bunu üretmek için arkadaşlar bu şekilde bir değer yazıyorum. Ve baktığımız zaman bu şekilde bir hata verdi. Ve bunun tanınmadığını buradan bize söylüyor. Ve bundan dolayı diyebilirim ki arkadaşlar buradaki referansların içerisinde KDV hesapla adı altında bulunan proje direkt olarak referans alınmamış. Ve bundan dolayı referansa ters tıklıyorum. Daha sonrasında add reference ve buradan da arkadaşlar proje değerine gireceğim. Ve buradan KDV hesapla projesini seçip OK butonuna tıklıyorum. Ve bu sayede arkadaşlar KDV değerinin üzerine tıklamamın akabinde buradan mavi çubuk çıktı ve using bloğuna KDV hesapla adı altında bulunan bir değeri eklemesi gerektiğini söyledi. Ve buna tıklamamın akabinde buradaki KDV değerinin bizim için buradaki class'ın içerisinden geldiğini tekrar söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için decimal bir değişken tanımla ve bunun ismi de KDV değeri olsun. Ve daha sonrasında arkadaşlar diyorum ki buradaki KDV değerinin içerisine değeri aktar. Aktarman gereken değer buradaki KDV'nin içerisinde bulunan bir metot. Ve metoda baktığımız zaman geriye bir decimal değer döndürüyor ve bundan dolayı decimal bir değer tanımladık. Ve bu içerisine arkadaşlar bir satış tutarı istiyor ve buradan bizim için kullanılan tutar değeri de buradaki decimal tutar değeri. Ve bundan dolayı diyorum ki git ve buradaki tutar değerinin içerisine ver ve bu sayede KDV hesabını buradaki değerin içerisine aktar. Ve bu sayede arkadaşlar KDV değerinin başarılı bir şekilde oluşturulduğunu buradan söyleyebiliriz. Ve sıra geldi arkadaşlar bunları veri tabanına kaydetmeye. Yani Günon MDF dosyasına kayıt işlemine. Bunun için arkadaşlar Link to Entities kullanacağım. Ve bundan dolayı da buradaki modele bağlanmam gerekiyor. Ve diyorum ki git ve benim için Günon Entities olarak değerlendirilen buradaki modele bağlan. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar GE olaraktan bir isim ver. Ve daha sonrasında new keyword ile yeni bir örneğini al. Ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir tane de satışlar adı altında bulunan class'tan üret. Yani burada bulunan arkadaşlar bir tablonun class'a döndürülmüş hali. Ve bunun da ismi arkadaşlar satış değeri olsun ve new keyword ile yeni bir örneğini alalım. Ve diyorum ki git ve buradan satış olarak değerlendirilen buradaki değerin içerisine verileri girmeye başla. Ve satış nokta diyorum. Buradan satış değerlerini girmeye devam edeceğim. Diyorum ki satış tarihi benim için buradaki tarih değerinin içerisinden al. Ve buradaki tarih değeri de datetime tipinde olduğundan dolayı herhangi bir hata çıkmayacaktır. Ve daha sonrasında diyorum ki satış nokta git ve buradan satış tutarını yazdır. Ve buradaki tutar değeri de direkt olarak bunun içerisinde. Ve en son olarak diyorum ki satışın içerisinden satış KDV değerine değer aktar ve buradaki değerimiz de bizim için KDV değerinin içerisinde. Ve bundan dolayı da KDV değerini direkt olarak al ve bunun içerisine aktar. Bu şekilde yazdığınız takdirde bu şekilde bir class'ınız var. Ve sıra geldi bu class'ı direkt olarak entities'in içerisine aktarmaya. Ve bundan dolayı da arkadaşlar diyorum ki git ve benim için GE'nin içerisine gir. Ve daha sonrasında satışlar tablosunu bul ve bunun içerisine ekle. Eklemek için de arkadaşlar add object adı altında bulunan bir tane metodu kullanacağım. Ve bu benim için arkadaşlar içerisine bir satışlar değeri istiyor. Ve diyorum ki git ve buradaki satış değerini içerisine ver. Ve bu sayede içerisinde artık bir satış değerinin olduğunu söyleyebilirim. Ve buradaki değişikliği kaydetmek için diyorum ki git ve GE'nin içerisinden save change adı altında bulunan metodu kullan. Yani değişiklikleri kaydet adı altında bulunan buradaki metodu kullan. Ve daha sonrasında console write line ile birkaç tane boşluk bırakalım ve buradaki veri tabanı içerisindeki verileri okuyalım. Ve diyelim ki git ve benim için Bu şekilde bir değer yazdır. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu yazılan değerleri veri tabanından okumak için yine bir sorgu yapacağım. Ve bundan dolayı da bir variable tanımlıyorum. Ve diyorum ki git ve buradan tüm satışlar olarak değerlendirilen bir tane değişken tanımla. Ve bundan dolayı da diyorum ki git ve buradan sorguyu kullan. İstediğiniz takdirde arkadaşlar buradan LINQ sorgusu yapabilir. İstediğiniz takdirde de direkt olaraktan extension metotları kullanabilirsiniz. Ve ben buradan arkadaşlar diyorum ki ge nokta satışlar tablosunun içerisine gir. Ve daha sonrasında da select adı altında bulunan bir tane extension metot var. Ve bunun içerisinden bir s değeri tanımla. Ve s değerini tanımlar iken de lambda işaretini kullanıyorum. Ve diyorum ki seçmiş olduğun tüm s değerlerini seç ve buradaki satışların içerisine gönder. Ve bir for each döngüsü ile arkadaşlar buradaki değerleri okuyacağım. Ve diyorum ki okuman gereken değer benim için bir s değeri ve okuyacağın koleksiyonda tüm satışlar değeridir. Ve bu şekilde bir değer yazmamın akabinde projenin düzgün bir şekilde çalışacağını buradan söyleyebiliriz. Ve buradan diyorum ki console write line ile ekrana yazdırmaya başla. Ve buradan diyorum ki satış tarihi olarak değerlendirilen bir veri yazdır ve yazdıracağın değer s'in içerisinden buradaki satış tarihi. Ve satış tarihinin de arkadaşlar kısa tarih olması için diyorum ki git ve bir çevirme işlemi yap. Ve bundan dolayı da toShort.string adı altında bulunan metodu kullan. Ve daha sonrasında arasına bir boşluk bırakalım ve verilere girmeye devam edelim. Ve diyorum ki git ve bu defada s'in içerisinden bana satış tutarını getir. Ve buradaki satış tutarlarını arkadaşlar format içerisine gireceğimden dolayı diyorum ki string nokta format değeri ile değerlerimi gir. Ve buradan format belirtmem gerekir ise diyorum ki satış tutarı olsun ve daha sonrasında bunun sıfırıncı argümana girilmesini isteyelim. Ve buradan sıfırıncı argümanın da arkadaşlar bir para birimi olması konusundan buradan currency değerini giriyorum. Ve daha sonrasında bir virgül ile diyoruz ki git ve bunun içerisine tutar değerini gir. Ve buradaki tutar değerini okumam için de s'in içerisinden buradaki satış tutarını direkt olarak okuyabilirim. Ve daha sonrasında buradaki metodumuzu kapatalım ve işlemlerimize devam edelim. Ve yine bir boşluk bırakıyorum. Bu defada yine aynı şekilde bir string format. Bu şekilde yazalım ki arkadaşlar akılda kalıcı olsun. İstediğiniz takdirde sadece bir formatın içerisinde buradaki tüm verileri verebilirsiniz. Ve buradan string olarak diyorum ki git ve benim için bu defada satış KDV değerini yazdır. Ve bunun içerisinde yazdırman gereken değer yine sıfırıncı argüman ve sıfırıncı argümanda yine bir para birimi. Ve daha sonrasında virgül işaretiyle diyorum ki git ve benim için s'in içerisinden buradaki Satış KDV değerini ekrana yazdır. Ve daha sonrasında işlemlerini bitirelim. Ve bu şekilde arkadaşlar değerlerimizi tamamlayalım. Ve en son olarak da console readline adı altında bulunan metot sayesinde buradaki ekranımızı ekranda tutalım. Ve daha sonrasında da arkadaşlar console.readline adı altında bulunan metot sayesinde ekranımızın kapanmamasını sağlayalım. Ve F5'e basıyorum ve projemi derliyorum. Ve bakalım arkadaşlar düzgün bir şekilde çalışacak mı? Ve bir hata ile karşılaştık arkadaşlar. Ve bakalım bu hatamız neymiş? Ve bir parantez hatası olduğunu buradan söylüyor. Çünkü tryParse adı altında bulunan metodun bir parantezini kapatmadık. Ve projemizi derledik arkadaşlar ve başarılı bir şekilde projemizin derlendiğini söyleyebiliriz. Ve proje derleme işleminin akabinde Console Application projesi çalıştırıldı. Ve satış değerleri başlıyor ve satış tarihini giriniz adı altında bulunan bir tane değer yazdırıldı. Ve diyorum ki tarih olarak 02.02.2011 değerini yazdır. Ve satış tutarını girmemi istedi ve satış tarihinde herhangi bir problem çıkmadı. Ve buradan diyorum ki git ve benim için 11 değerini gir. Daha sonrasında Enter'a basmamın akabinde 10.000'in KDV'sini hesapladı ve veri tabanının içerisine kaydetti. Ve kaydetme işleminin sonucunda 1800 olarak KDV hesabını yaptı ve 10.000 olaraktan satış tutarını girdiğini söyleyebiliriz. Ve bunun sayesinde arkadaşlar veri tabanına ne şekilde verinin girildiğini bu sayede görmüş olduk. Ve projemizi tekrar derleyelim ve hatalı bir tarih girelim. Örneğin 03 diyorum, 08 olsun ve buradan 2011 değerini girdik. Ve daha sonrasında da bir harf girdiğimizi söyleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi değerimizin hatalı olduğunu söyledi ve ekranı kapattı. Ve tekrar çalıştırıyorum. Diyorum ki 0202 ve 2011 değerini gir. Ve satış tutarı olarak da arkadaşlar örneğin bu şekilde bir değer girdim ve yanlışlıkla harfe bastım. Ve görmüş olduğunuz gibi yine bir hata değeri ve bunun sonucunda ekranımızı kapattı. Ve bu şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde kontrol altına alabilirsiniz. Ve tekrar F5'e basalım ve düzgün bir değer daha girelim. Örneğin 20.01.2010 değerini gir. Ve buradaki 14 değeri değil sadece 01 değeri. Ve buradan tutar olarak 3000 değerini giriyorum ve Enter'a basıyorum. Ve projenin içerisinde veriler girme işlemi başladı ve buradan değerlerimizin getirildiğini görebiliriz. Ve bu sayede arkadaşlar verilerin ne şekilde okunduğunu ve ne şekilde yazdırıldığını tekrar görebiliriz. Ve buradan arkadaşlar debug değerinden tekrar derlememizin akabinde proje tekrar derlenecek ve tekrar yeni bir değer çıkacaktır. Ve tekrar derlememizin akabinde önceki değerlerimizin tamamen kaldırıldığını ve yeni bir veri tabanının kopyalandığını söyleyebilirim.
Ve 0303 2011 değerini yazdım. Satış tutar 200 yazıp Enter'a basmamın akabinde sadece bir tane değerin getirildiğini buradan görebiliriz. Ve sadece bir tane değer değil de tüm değerlerin görünebilmesi için buradaki gün 10 mdf dosyasına tıklıyor ve buradaki copy always değerini copy if never değeriyle değiştiriyorum. Ve tekrar derlememin akabinde tüm verilerin artık görünebileceğini tekrar buradan söyleyebilirim. Ve 0404 2011 değeri, daha sonrasında 600 değerini giriyorum. Ve Enter'a basmamın akabinde tüm veriler girildi ve görmüş olduğunuz gibi toplam 2 tane değer getirildi. Ve tekrar bunu arkadaşlar debug değerinden build edelim ve bunu tekrar derlememizin akabinde herhangi bir değişikliğin olmadığını buradan da görebiliriz. 0205 2010 değeri olsun ve bu şekilde yazdığımız takdirde hata değeri aldık. Tekrar F5'e basıyorum, projeyi derliyorum. 0506 2011 değeri, daha sonrasında satış tutarı 500 olsun ve Enter'a basmamın akabinde benim için toplam 3 tane değer geldi. Çünkü arkadaşlar herhangi bir şekilde bin klasörün içerisinde gün 10.mdf dosyası olduğundan dolayı üzerine bir yazma işlemi gerçekleşmedi. Ve bunu da bu şekilde söylememizin akabinde gelin slaytımıza geçiş yapalım. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar 10. gün içerisinde öğrendiklerimizi bir örnek ile pekiştirmeye çalıştık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimiz içerisinde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Ve bu dersimiz ile arkadaşlar 10 günde C# öğreniyorum eğitimimize son veriyoruz. Ve sonraki videolarımızın içerisinde farklı setlerimizde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.